Bazı özellikler verilen toprak türü aşağıdaki haritada boyalı olarak gösterilen alanların hangisinde yaygın olarak görülür? Hangi toprak türü nemli ve soğuk ortamlarda iğne yapraklı orta ormanların altında oluşmuştur? İğne yapraklının altını çizelim. A hörüzünün şiddetli yıkanmadan dolayı boz renklidir. Evet, onun altını çizelim. Yıkanması fazla olması, organik madde taşınması ve besin maddeleri bakımından da fakir bir toprak oluşmasına neden olmuştur. Burada kastedilen toprak arkadaşlar hangi toprağımız? Burada kastedilen toprak podzol toprağıdır. Bakın soğuk nemli bölgelerde iğne yapraklı ormanların altında oluşur ve bunlar dünyada nerededir? Sibirya, Kuzey Avrupa, İskandinavya Yarımadası, İsveç, Norveç, Finlandiya, Kanada, Ant Dağları'nın arkadaşlar iğne yapraklı görülen alanlarda yükseklerinde gözükecektir. O halde bu dediğimizde bağlı olarak e, C seçeneğini işaretlememiz mümkün. Doğru cevabımız C olacaktır diyebiliriz arkadaşlar.